Evet, şimdi Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu binaya doğru gidiyoruz.
Çalışma binası.
Evet, çalışma binası. Daha doğrusu çalışma ofisi. Ne koruması var, ne önünde bekçisi var, ne herhangi bir polis, jandarma veya benzeri bir güvenlik görevlisi var. Tamamen sade bir bina ve bina önünde insanlar dolaşıyor. Karşısında hemen burada pazar yeri var. Açık pazar yeri var. Finlandiya Cumhurbaşkanı zaman zaman buradan tek başına gidiyor. Burada alışveriş yapıyor. Hiçbir şekilde yanında herhangi bir koruma yok. Buradaki vatandaşlardan soruyoruz. Diyoruz ki neden korumasız geziyor? Bizden bir farkı yok. Onun canı bizden daha değerli değil. Ölürse bir başka Finlandiya Cumhurbaşkanı olur ki neden ölsün? Zaten kimse öldürmek istemez. Herkes tarafından sevilen bir insan görevini yapıyor. Bugün o var, yarın bir başkası olacak şeklinde ifadeler kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi önünden rahat otomobiller, araçlar, tramvaylar, her türlü ulaşım araçları, insanlar rahat rahat dolaşıyor. Kimseyi de buradan geçme ne de burada işte bir güvenlik noktası oluşturup işte burada Cumhurbaşkanı var, burada kim var diye herhangi bir şekilde bir engel ve önleme yok. İleride hemen insanlar pazar yerine geliyorlar, dolaşıyorlar. Her tarafta insan ama hiçbir şekilde koruması veya da bir güvenlik tedbiri yok. Sıradan bir vatandaş görevini yapıyor. Yasa çerçevesinde görevi neyse onu yapıyor. Hiçbir şeye müdahale etmiyor. Ülkedeki diğer görevliler de aynı şekilde görevini yapıyor.